33. Bölüm. Sansa. Onu ne kadar çok bekletirsen senin için o kadar kötü olur, diye uyardı Sandor Clegane. Sansa acele etmeye çalışıyordu ama düğmeleri ve kopçaları kapatmaya uğraşırken parmakları dolanıyordu. Tazı her zaman sert dilliydi ama bugün bakışındaki bir şeyler Sansa'yı dehşetle dolduruyordu. Joffrey, Sansa'nın Sir Dantos'la buluştuğunu öğrenmiş miydi? Lütfen hayır, dedi içinden saçlarını fırçalarken. Sir Dontos onun tek umuduydu. Güzel görünmek zorundayım. Joffrey güzel görünmemden hoşlanıyor. Bu elbisemi her zaman beğenmiştir. Bu rengi. Elbisesini düzeltti. Göğüs kısmı dardı. İşi bittiğinde yüzünün yanık tarafını görmemek için tazının soluna geçip yürümeye başladı. Ne yaptığımı söyleyin. Sen değil, kral abin yaptı. Robb bir vatan haini. Sansa bu cümleyi ezbere söylüyordu artık. Her ne hata yaptıysa benimle ilgisi yok. Tanrılar merhamet edin. Kral katil olmasın. Eğer Robb, Jaime Lannister'a zarar verdiyse bu Sansa'nın hayatına mal olurdu. Sir Alan'ı düşündü ve adamın çiçek bozuğu yüzündeki acımasız bakışlı sulu gözlerini. Tazı güldü. Seni iyi etmişler küçük kuş. Sansa'yı alt avluya götürdü. Avludaki ok hedefinin etrafında insanlar toplanmıştı. Kalabalık Sansa ve Tazı'nın geçmesi için yol açtı. Lord Giles'ın öksürüğünü duydu Sansa. Aylak aylak dolaşan seyisler küstahça ona bakıyordu. Ama Sir Horace Redwyne Sansa önünden geçerken başını başka tarafa çevirdi. Kardeşi Hobber Sansa'yı görmemiş gibi davrandı. Kaburgalarının arasına ok saplanmış sarı bir kedi yürek parçalayan sesler çıkararak yerde yatıyordu. Sansa hayvanın etrafından dolaştı. Kendini hasta hissediyordu. Turnuva sırasında savaş atına binemeyecek kadar sarhoş olan Sir Dontos, süpürge sopasından yapılmış atının sırtında Sansa'ya yaklaştı. Kral eski şövalyenin asla atsız dolaşmamasını emretmişti. Kolunu hafifçe sıkarken "Cesur olun" diye fısıldadı Sansa'ya. Joffrey kalabalığın tam ortasında durmuş, işlemeli yayını geriyordu. Sir Boros ve Sir Meryn yanındaydı. Adamların görüntüsü Sansa'nın bağırsaklarının düğümlenmesine yetiyordu. Majesteleri dizlerinin üstüne çöktü. "Diz çökmek seni kurtarmayacak," dedi kral. "Ayağa kalk. Abinin son hainliğinin hesabını vermek için buradasın." Majesteleri, abimin yaptıklarında benim bir rolüm yok. Bunu biliyorsunuz. Size yalvarıyorum. Lütfen. Şunu ayağa kaldırın. Tazı çok da kaba olmayan bir şekilde Sansa'yı çekip ayağa kaldırdı. Sir Lancel, dedi Joff. Sansa'ya abinin kabul edilemez suçunu anlatın. Sansa, Sir Lancel'ın nazik ve cana yakın biri olduğunu düşünmüştü her zaman. Ama delikanlının gözlerinde acıma ya da nezaket yoktu.
Abiniz Robb bir çeşit kara büyü kullanarak kurtlardan oluşan bir orduyla Sir Stafford Lannister'ın üstüne yürüdü. Lannister limanına 3 günlük mesafede. Binlerce iyi adam uykularında katledildi. Kılıçlarını çekip kendilerini savunacak şansları bile olmadı. Katliamdan sonra kuzeyli adamlar ölülerin etleriyle karınlarını doyurdu. Korkunun soğuk elleri Sansa'nın boğazını sıkıyordu. "Söyleyecek bir şeyin yok mu?" diye sordu Joffrey. "Majesteleri, zavallı kızın aklı şaşkınlıktan uçup gitti," diye mırıldandı Sir Dontos. "Sessiz ol soytarı," dedi Joffrey. Yayını kaldırıp oku Sansa'nın yüzüne doğrulttu. "Siz Starklar da en az kurtlarınız kadar tuhafsınız. Canavarının beni nasıl parçaladığını unutmadım." "O Arya'nın kurduydu," dedi Sansa. "Lady size zarar vermedi ama yine de öldürdünüz onu." "Hayır, baban öldürdü," dedi Joffrey. "Ben babanı öldürttüm. Keşke kendi elimle yapsaydım. Geçen gece babandan çok daha iri bir adamı öldürdüm. Kale kapısına yığılmış, sanki ben bir fırıncıymışım gibi benden ekmek istiyorlardı. Derslerini verdim. Sesi en çok çıkan adamı boğazından vurdum." "Öldü mü?" Okun çelik ucu yüzüne doğrultulmuşken söyleyecek başka bir şey düşünememişti. "Elbette öldü. Okun boğazına girdi. Taş atan bir kadın vardı. Onu da vurdum. Ama kolundan." Kaşlarını çatarak yayı yere indirdi. "Seni de vururdum ama annem sana bir şey olursa Jaime dayımın öldürüleceğini söylüyor. O yüzden seni cezalandırmakla yetineceğim. Eğer bağlılık yemini etmezse sana neler olacağını da abine bildireceğim. Tazı, vur ona." "İzin verin kızı ben döveyim," dedi Sir Dontos ileri fırlayarak. Baş kısmı kavundan yapılmış bir gürz taşıyordu. "Benim Florian'ım." Şövalyeyi o anda öpebilirdi. Lekeli tenini, çatlak damarlarını, her yerini. Bindiği süpürge sopasını Sansa'nın etrafında sürükleyerek "Vatan haini, vatan haini!" diye bağırmaya başladı. Kavun başlı gürzüyle Sansa'nın kafasını dürtüyordu. Sansa elleriyle yüzünü kapatmaya çalışıyor, kavun kafasına her çarptığında sendeliyordu. Saçları meyvenin suyuyla yapış yapış olmuştu. İnsanlar gülüyordu. Kavun parçalara ayrıldı. "Gül Joffrey." Kavun suları suratından mavi ipek elbisesine akarken dua ediyordu. "Gül ve tatmin ol." Joffrey sadece sırıtıyordu. "Boros, Meryn." Sir Meryn Dantos'un kolundan yakalayıp sertçe yana itti. Kırmızı yüzlü soytarı, süpürge sopası, kavunu ve her şeyiyle birlikte yalpalayarak gitti. Sir Boros Sansa'yı yakaladı. "Yüzüne dokunmayın. Yüzünün güzel görünmesini istiyorum." Sir Boros Sansa'nın karnına bir yumruk attı. Sansa iki büklüm öne eğilince şövalye saçlarını yakaladı ve başını kaldırıp kılıcını çekti. Sansa korku dolu bir an boyunca boğazının kesileceğinden emindi. Şövalye kılıcın kör tarafıyla Sansa'nın baldırına vurdu. Sansa darbenin şiddetiyle bacaklarının kırılacağını düşündü. Çığlık attı. Gözlerinden yaşlar boşanıyordu. Birazdan sona erecek. Bir süre sonra darbelerin sayısını karıştırmıştı.
Tazının "Yeter!" diye kükrediğini duydu. "Yetmez," dedi kral. "Boras, şunun kıyafetlerini çıkar." Boras şişman elini Sansa'nın elbisesinin göğsüne sokarak sertçe çekti. İpek yırtılarak bedeninden ayrıldı. Sansa beline kadar çıplak kalmıştı. Elleriyle göğüslerini örttü. Zalim kahkahaları duyabiliyordu. "Kan çıkana kadar vurun," dedi Joffrey. "Bakalım abi?" Bütün bunlar ne anlama geliyor? İblisin sesi kamçı gibi yankılandı ve Sansa o anda özgür kaldı. Kolları göğsüne sarılmış halde dizlerinin üstüne düştü. Zor nefes alıyordu. "Sizin kahramanlık anlayışınız bu mu Sir Boras?" diye sordu Tyrion Lannister öfkeyle. Paralı askeri ve vahşi adamlarından biri yanındaydı, yanık gözlü olanı. "Ne çeşit bir şövalye savunmasız genç kızları döver? Krala hizmet eden çeşit iblis." Sir Boras kılıcını havaya kaldırdı ve Sir Meryn de şövalyenin hemen yanına geldi. Kılıcını kınından çıkardı. "Bunlarla oynarken dikkatli olun," dedi iblisin paralı askeri. "Gösterişli beyaz pelerininizin kan lekesi olmasını istemezsiniz. Kıza örtünebileceği bir şeyler verin," dedi iblis. Sandor Clegane pelerini çıkarıp Sansa'ya attı. Sansa pelerini yakalayıp göğsüne bastırdı. Parmaklarını beyaz yüne geçirdi. Kaba dokuma tenine batıyordu ama daha önce hiçbir kadife bu kadar iyi hissettirmemişti. "Bu kız senin kraliçen olacak," dedi iblis Joffrey'e. "Onun onurunu hiç mi düşünmüyorsun?" "Onu cezalandırıyorum." "Hangi suçtan ötürü? Abisinin savaşlarında o dövüşmüyor. Onda kurt kanı var. Sende de bir ördeğin aklı. Benimle bu şekilde konuşamazsın. Kral istediği her şeyi yapabilir. Aerys Targaryen da istediği her şeyi yaptı. Ona neler olduğunu anlattı mı annen sana?" Sir Boros Blount ateş püskürerek, "Kimse kral muhafızlarının önünde majestelerini tehdit edemez," dedi. Tyrion Lannister tek kaşını kaldırdı. "Kralı tehdit etmiyorum Sir. Yeğenimi eğitiyorum. Bronn, Timet, ağzını tekrar açarsa öldürün Sir Boras'ı." Cüce gülümsedi. "İşte bu bir tehditti Sir. Aradaki farkı anlayabiliyor musunuz?" Sir Boras'ın yüzü koyu kırmızıya dönüştü. "Kraliçe bu olanları duyacak." "Duyacak şüphesiz. Neden bekliyoruz ki? Joffrey, anneni buraya çağırtmalı mıyız?" Kral kızardı. "Cevap vermeyecek misiniz majesteleri?" diye devam etti iblis. "Güzel, kulaklarını daha fazla, dilini daha az kullanmayı öğrenmelisin. Aksi takdirde hükümdarlığın benim boyumdan bile kısa sürer. Sebepsiz zulüm halkının sevgisini kazanmana yardım etmez ya da kraliçen olacak kızın. Annem korkunun sevgiden daha önemli olduğunu söylüyor." Eliyle Sansa'yı işaret etti. "O benden korkuyor." İblis içini çekti.
Evet, anlıyorum. Stannis ve Renly'nin de 12 yaşında birer kız çocuğu olmamaları üzücü bir durum elbet. Bronn, Timet, kızı getirin. Sansa bir rüyanın içindeymişçesine hareket ediyordu. İblisin adamlarının onu Maegor Hisarı'ndaki odasına götüreceklerini düşünmüştü. Ama El Kulesi'ne doğru gitmişlerdi. Sansa babasının ölümünden beri bu kuleye adım atmamıştı ve o basamakları tekrar tırmanmak bayılacak gibi hissetmesine sebep olmuştu. İki hizmetçi kız titremesini geçirmek amacıyla boş teselli sözleri söyleyerek Sansa ile ilgilendi. Biri parçalanmış kıyafetlerini ve iç çamaşırlarını çıkardı. Diğeri banyo yaptırıp yapış yapış olmuş saçlarını yıkadı. Hizmetçi kızlar sabun ve ılık suyla vücudunu ovarken Sansa'nın görebildiği tek şey avludaki yüzlerdi. Şövalyeler güçsüz olanı savunmak, kadınları korumak ve adalet uğruna savaşmak için yemin ederler. Ama hiçbiri kılını bile kıpırdatmadı. Sadece Sir Dontos yardım etmeye çalıştı. Ama o bir şövalye değildi artık. İblis de şövalye değildi. Tazı da. Tazı şövalyelerden nefret ediyordu. Onlardan da nefret ediyorum, diye düşündü Sansa. Hiçbiri gerçek şövalye değil, biri bile. Sansa temizlendikten sonra kızıl kafalı Üstad Franken geldi. Üstad bacaklarının arkasındaki kırmızı kılıç izlerine merhem sürerken Sansa yüzünü yatağa gömdü. Yaşlı adam daha sonra rüya şarabı hazırlayıp kolay yutulması için içine bal kattı. Biraz uyu çocuğum, uyandığında bütün bunlar kötü bir rüyadan ibaret olacak. Hayır olmayacak seni aptal adam, diye düşündü Sansa ama yine de şarabı içti ve uyudu. Nerede olduğunu anlamadan uyandığında hava kararmıştı. Oda tuhaf bir şekilde hem yabancı hem de çok tanıdıktı. Kalkmaya çalıştığında bacaklarında bıçak gibi bir ağrı hissetti ve her şeyi hatırladı. Gözleri yaşlarla doldu. Biri yatağının kenarına bir sabahlık bırakmıştı. Sansa sabahlığı giyip kapıyı açtı. Kapının dışında kahverengi derili, sert yüzlü bir kadın bekliyordu. Kadının cılız boynunda 3 kolye vardı. Biri altın, biri gümüş ve üçüncüsü insan kulaklarından yapılmıştı. "Bu küçük hanım nereye gittiğini sanıyor?" diye sordu kadın uzun mızrağına yaslanarak. "Tanrı korusuna." Sir Dantos'u bulmalı, onu şimdi daha geç olmadan evine götürmesi için yalvarmalıydı. "Yarım adam odandan çıkmaman gerektiğini söyledi," dedi kadın. "Burada dua et, tanrılar duyar." Sansa boyun eğerek gözlerini yere indirdi ve tekrar odaya girdi. "Beni Arya'nın eski odasına getirmişler. Babam kral iliyken kaldığı odaya. Arya'nın bütün eşyaları gitmiş. Bazı şeylerin yeri değişmiş ama yine de aynı.
Kısa bir zaman sonra hizmetçi kızlardan biri odaya peynir tabağı, zeytin, ekmek ve bir sürahi soğuk su getirdi. "Geri götür," dedi Sansa. Ama kız tepsiyi masaya bıraktı. Sansa susadığını fark etti. Attığı her adımda bacaklarına bıçak saplanıyormuş gibi hissediyordu. Ama odanın diğer ucuna kadar yürümeyi başardı. 2 bardak su içti. Kapı çaldığında bir zeytini kemiriyordu. Gergin bir şekilde kapıya döndü. Sabahlığını düzeltti. "Evet." Kapı açıldı ve Tyrion Lannister içeri girdi. "Lady'm, umarım sizi rahatsız etmiyorum." "Sizin esiriniz miyim?" "Misafirimsiniz." Birbirine bağlanmış altın ellerden oluşan el zincirini takıyordu. "Konuşabileceğimizi düşündüm." "Lordum nasıl emrederse." Sansa cücenin yüzüne bakmaktan alamıyordu kendini. Adamın yüzünün çirkinliği Sansa'yı tuhaf bir şekilde büyülüyordu. "Yiyecekler ve giysi sizi memnun etti mi?" diye sordu. "Bir şeye ihtiyaç duyarsanız istemeniz yeterli." "Çok naziksiniz ve bu sabah bana yardım etmeniz büyük incelikti." "Joffrey'nin neden o kadar öfkeli olduğunu bilmeye hakkınız var. Abiniz 6 gün önce amcam Stafford'ın tepesine bindi. Casterly kayasından 3 gün kadar uzaktaki Öküz Ağzı kasabasında kamp kurmuştu. Kuzeyliler ezici bir zafer kazandı. Haberi bu sabah aldık." "Robb hepinizi öldürecek," diye düşündü Sansa iftiharla. Bu çok korkunç lordum. Benim abim bir vatan haini." Cüce belli belirsiz gülümsedi. "Küçük bir geyik yavrusu değil. Bunu yeterince açık bir şekilde gösterdi. Sir Lancel, Robb'un bir kurt ordusuna komuta ettiğini söylemişti." İblis havlamaya benzeyen alaylı bir kahkaha attı. "Sir Lancel matara şövalyesidir. Bir kurtla kuzuyu birbirinden ayıramaz. Abinizin ulu kurdu yanındaymış. Korkarım ki hepsi bu. Kuzeyli askerler amcamın kamp alanına gizlice yanaşıp atlı hattını kesmiş. Robb da kurdunu atların arasına salmış. En iyi eğitimli savaş atları bile çılgına dönmüş. Şövalyeler çadırlarının içinde ezilip ölmüş. Ayak takımı da korkuyla uyanıp kaçmış. Daha hızlı koşabilmek için silahlarını bile atmışlar. Sir Stafford atının peşinden koşarken öldürülmüş. Sir Richard Karstark'ın göğsüne bir mızrak saplanmış. Sir Robert Brax da ölmüş. Sir Lymond Vicary, Lord Crakehall ve Lord Justa. 50'den fazla adam esir alınmış. Just'ın oğulları ve yeğeni Martin Lannister da esir alınanlar arasında. Kurtulmayı başaranlar eski kuzey tanrılarının abinizle birlikte yürüdüğüne dair çılgın hikayeler anlatıyorlar. Yani büyü yokmuş.
Lannister güldü. Aptal adamlar kendi kifayetsizliklerinin tadını bastırmak için başarısızlıklarının üstüne büyü hikayelerinden hazırlanmış bir sos dökerler. Görünüşe göre benim koyun kafalı amcam kampın dışına nöbetçi askerler yerleştirmeye bile zahmet etmemiş. Ordusu çırak çocuklardan, madencilerden, tarla işçilerinden, balıkçılardan ve Lannis limanındaki süprüntülerden oluşuyordu. Buradaki tek esrar abinizin orduya nasıl ulaştığı. Lannister kuvveti Altın Diş'teki karakolu hala elinde tutuyor ve abinizin oradan geçmediğine dair yemin ediyorlar. Cüce gergin bir şekilde omuz silkti. Neyse, Robb Stark babamın sorunu, Joffrey de benim. Söyleyin bana, kral yeğenimle ilgili ne hissediyorsunuz? Onu bütün kalbimle seviyorum, dedi Sansa bir çırpıda. Gerçekten mi? İblis ikna olmuş gibi görünmüyordu. Şimdi bile mi? Majestelerin olan aşkım her zamankinden daha büyük. İblis yüksek sesle güldü. Birileri size iyi yalan söylemeyi öğretmiş. Bir gün bu yetenek için şükran duyabilirsiniz çocuğum. Hala bir çocuksunuz değil mi? Yoksa çiçek açtınız mı? Sansa kızardı. Bu çok kaba bir soruydu ama insanların ortasında çırılçıplak kalmakla kıyaslanınca hiçbir şeydi. Hayır lordum. İşte bu iyi. Eğer bilmek sizi rahatlatacaksa Joffrey'i sizinle evlendirmeye niyetim yok. Olan bunca şeyden sonra Lannister'lar ve Stark'ların arasını hiçbir evlilik düzeltemez korkarım. Bu evlilik Kral Robert'ın iyi fikirlerinden biriydi ama Joffrey her şeyi mahvetti. Sansa bir şeyler söylemesi gerektiğini biliyordu ama kelimeler boğazında düğümlenmiş gibiydi. Sessizleştiniz, dedi Tyrion Lannister. İstediğiniz şey bu mu? Nişanınızın bozulması. Ben... Sansa ne diyeceğini bilemiyordu. Bu bir tuzak mı? Gerçeği söylersem beni cezalandıracak mı? Cücenin dışarı fırlamış alın kemiğine, sert bakışlı siyah gözüne ve yeşil renkli diğerine, çarpık dişlerine, tel gibi sakallarına baktı. Ben sadece sadık olmak istiyorum. Sadık olmak, dedi cüce eğleniyormuş gibi. Ve Lannister'lardan olabildiğince uzak. Sizi bunun için suçlayamam. Sizin yaşınızdayken ben de aynı şeyi istiyordum. Gülümsedi. Bana her gün Tanrı korusuna gittiğinizi söylediler. Ne için dua ediyorsunuz Sansa? Robb'un zafer kazanması ve Joffrey'nin ölmesi için ve eve dönmek için. Savaşın bir an önce bitmesi için dua ediyorum. Çok yakında bitecek. Lord babam ve abiniz Robb arasında bir çarpışma olacak ve o çarpışma meseleyi çözecek. Robb onu yenecek diye düşündü Sansa. Amcanı ve abin Jaime'yi de yendi. Babanı da yenecek.
Cüce Sansa'nın aklından geçenleri kitap okurmuş gibi okumuştu sanki. "Öküz ağzını fazla ciddiye almayın Leydim. O sadece bir çarpışmaydı," dedi. Nezaketini bozmamıştı. Çarpışma savaş değildir ve babamın da amcam Stafford'a benzediği söylenemez. Tanrı korusuna bir dahaki gidişinizde abinizin akıllanıp diz çökmesi için dua edin. Kuzeyde kral huzuru sağlandığında sizi evinize göndermek niyetindeyim. Sandalyeden aşağı atladı. Bu gece burada uyuyun. Sizi korumaları için kendi adamlarımı bırakacağım. Taş kargalardan birini. Hayır, dedi Sansa dehşet içinde. Eğer Kral Eli Kulesi'nde cücenin adamlarıyla sarılmış halde kalırsa Sir Dontos onu nasıl özgürlüğüne kavuşturabilirdi? Kara kulakları mı tercih edersiniz? Eğer bir kadın tarafından korunmak daha rahat hissetmenizi sağlayacaksa size Cella'yı veririm. Bir an önce kendi yatağıma dönmeyi tercih ederim. Yalan aniden aklına gelmişti ama o kadar gerçek gibiydi ki bir anda ağzından çıkıvermişti. Babamın adamları bu kulede katledildi. Hayaletleri bana korkunç kabuslar verir ve ne yana baksam onların kanını görürüm. Tyrion Lannister Sansa'nın yüzünü inceledi. Ben kabuslara yabancı değilim Sansa. Belki de sen düşündüğümden daha akıllısın. En azından seni güvenle odana götürmeme izin ver. 33. Bölümün sonu.